Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oynuyoruz. Arkadaşlar bugün bir şey oynuyoruz. Bugün Harry Potter filmlerini sevdiğimi söylemiştim daha önceki bir videomda. Ve bugün onunla ilgili bir şey yapacağız. Hangi Harry Potter karakterisin diye bir test var arkadaşlar. Harry Potter kişilik testi yazdığınız zaman zaten direkt ilk çıkan site bu. Evet bakalım. Bir büyü seç. Patronus, Crucio, Expelliarmus, Kedavra, Imperius, Stupefy, Lumos, pardon arkadaşlar. Lumos, Wingardium Leviosa, Totalus. Şimdi ben yanlışlıkla tıkladım arkadaşlar biraz önce buna. Cruciatus'tan nefret ederim. Patronus güzel. Kedavra lanetini severim. Bir şey diyeceğim. Ha. Bunlardan 2, 4, 6, 8, 9 tanesinden bir tanesini mi seçeceğiz? Başkan ne yaptın ya? Patronus, Cruciatus. Burada Patronus. Expelliarmus, Kedavra. Başkan ne yaptın ya? Harbi ne yaptın ya? Şimdi Expelliarmus mu Kedavra mı? Bir büyü seç. Ha. En sevdiğim büyü değil. Bir tane büyü seç. Hangi büyüyü çok kullanırsın olarak bakarsan ben Expelliarmus derim. Çünkü Kedavra'yı kullanamazsın yani ama Kedavra'yı daha çok severim. Çünkü Kedavra öldürüyor ama acısız bir şey. Acı vermeden öldürüyor en azından. Cruciatus'u o yüzden sevmiyorum. Imperius severim. Stupefy'ı o kadar sevmedim ya. Sersemlet'i o kadar sevmem ben. Bu yüzden burada Imperius. Burada Expelliarmus. Burada Patronus. Petrificus Totalus çıkardım aradan. Lumos mu Leviosa mı? <laughs> Leviosa değil Leviosa. Leviosa değil. Leviosa değil. Çok <laughs> çok sıkıcı bir kız. Hiç arkadaş olmamasına şaşırmamalı. <laughs> Ulan ya. Lan. Ulan Ron. Neyse. Imperius. Buradan Lumos ya, Lumos, Lumos. Yok. Buradan Leviosa diyeceğim ya. Şimdi Leviosa mı? Imperius mu? XP mi? Kedavra mı? Patronus mu? Hayda. Ben Kedavra Patronus Kedavra Expelliarmus arasında gideceğim ya. Imperius o kadar değil yani. Leviosa da o kadar değil. Bakmayın siz elemedim ama Leviosa da o kadar değil ya. XP mi Kedavra mı? Şimdi Expelliarmus Kedavra. Expelliarmus Kedavra. Şimdi Expelliarmus'un Snape'in bir tane şeysi vardı. Üçüncü filmde yanlış hatırlamıyorsam. Mı? Yok, 2'de Sırlar Odası'nda, çok özür dilerim. Şey yapıyor da bu ya bu karanlık sanatları karşı savunma hocası. Kimdi o ya? İkinci sınıftaki. Neyse, anladınız siz, hatırlıyorsunuzdur siz. Neydi o eleman işte şey düzenliyordu, bir tane turnuva gibi bir şey düzenliyordu. Orada Snape çok güzel söylüyor Expelliarmus'u. Expelliarmus diye böyle değişik bir söyleşi vardı. Voldemort'un Harry'e yaptığı ama Voldemort'un son filmde Harry'e yaptığı Kedavra'yı zaten hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Kedavra diye böyle. Şimdi bir de o Harry Potter is Dead var ya, ikinci söyleyişinde. Aynen. İlk söylüyor, cin atlıyor ya, oradan sonra o değil. Oradan sonra Voldemort arkasını dönüyor, biraz yürüyor. Harry Potter is dead diye böyle bir şey dönüyor ya. Onu çok seviyorum ya. <laughs> Yani orada harbiden <laughs> gülüyorum ya. Orada harbiden kahkaha attığımı hatırlıyorum. Neyse. Ulan Expelliarmus Kedavra mı? Expelliarmus diyeceğim ya. En büyük korkunuz nedir? İnsanların diyor, böcekler, Ronald Weasley miyiz biz ya? <laughs> Babam. <laughs> Babam. Sevdiklerini kaybetmek babam. Başarısız olmak derler kesin Hermione çıkar ha. Çünkü Hermione'nin böcürtü şeydi galiba. McGonagall'ın bu 5. sınıfta arkadaşlar bunlar şey yapıyor ya. 5. yılda. Dolores Umbridge döneminde. Ne yapıyorlar diyor onu unuttum bak adlarını. SBS SBS. Sıradan büyücülük düzeyi sınavları SBD pardon.
S B D ya da şöyle de diyebiliriz. Sebat.
<laughs> Ulan ya. Ulan <laughs> yalnız tam okuldaki öğretmenler gibi değil mi? Her şeyi böyle kısaltarak böyle kelimeler öğretmeye çalışıyorlar böyle her şeyden. Arkadaş. Neyse şimdi okula dönmeyelim, boş ver. Burada ne derim? Babam değil. En çok korktuğum şey insanların güvenini boşa çıkartmak değil.
Hiçbir şeyi başarısız olmak, karanlık ve kapalı yerler. Başkan muhtemelen çok net değil ama sevdiklerimi kaybetmek diyeceğim. En gıcık olduğumuz karakter. <laughs> Hadi batasıca. Voldy Başkan adamsın. Voldy Başkan Fenerbahçe şampiyon. Neyse tamam. <laughs> Bu arada bunu söylüyorum ama Fenerliyim bu arada. Neyse. Adım. <laughs> Hocam bak en gıcık olduğunuz karakter kim derken suratına koyuyorsunuz. Ben şuraya basamıyoruz mu ya? Şuraya basamıyoruz mu ya? Başkan benim en gıcık olduğum karakter Umbridge. Ama Umbridge'i buraya koymamışsınız. Neyse. Bir insan Potter'a niye gıcık olur ya? Latte değil ya. Uğramayacağım değil de. Şimdi gıcıklık deyince Umbridge dersin. En sevmediğim karakter. Gıcıklık olarak değil, en sevmediğim olarak bakacağım ben arkadaşlar. Lestrange. Lanet olsun sana. Hangisini daha çok okursun? Sizin yapacağınız için. Geç arkadaşlar şuraya. Senin için ideal hafta sonu ne söylenir? Dostlarına içinde sadece sevdiğini evet kahvaltı olan kitap hafta sonu maç demek. Arkadaşlar burada hafta sonu diyeceğim ben. Özel bir yaratık. Lan yılanları geç. Hipogrifleri geç. Atları zaten geç. Gözü batasıca. <laughs> Hani Voldemort hakkında adı batasıca demişlerdi ya. Gözü batasıca Basilisk'i geç. Hedwig. Ne haber Hedwig? O anka kuşları aga. Karşı cinste aradığın en belirgin özellik nedir? Sıra dışı olması. Ses olması mümkünse <laughs> erkeklerin çoğu bunu seçer ha. <laughs> 410 found. Not found. Konuşuyorum 404 not found. Error demek arkadaşlar. Yani anladınız. Asil olması geç. Güzellik, yakışıklılık geç. Tecrübe geç. Nefes <laughs> alması. <laughs> Başkan burada Voldemort'a gönderme mi var?
Yalnız bu nefes alması ilgili size ilginç bir olay anlatacağım. Avrupa Hunları döneminde Avrupa Hunlarının çok bilinen bir şeysi var. Yenilmez kanları var. Atilla diye. Bu Atilla ile Roma bir ara bir görüşmeye gidiyorlar. Hani şu meşhur Papa'ya diz çöktü, babanın diz çöktüğü şey değil. O görüşme değil. Ondan daha önce bu. Onların aslında sebebi bu. Şimdi Atilla bu Roma liderinin kızını istiyor. Tamam mı? Aga neyse gidiyor. Bu lider de başka bir adamı sevmesini istiyor. Bak şimdi olaya bak. Diyor ki lider kızına diyor ki ille bu adamı seveceksin. Sıkıntı şurada. Seveceksin diye adam, evleneceksin diye adam yaşamıyor. Ölmüş. Tabii kız bunu Atilla'ya anlatıyor. Atilla şöyle diyor. Oğlum adam nefes almıyor lan gibi bir şeyler söylüyor. Nefes alması deyince aklıma geldi. Aga ben zeka derim ya. Ama yok lan. Zeka olursa bendeki zeka neyse ben ego yapmıyorum. Zeka haricinde sıra dışılık derim ya. Hogwarts'tasınız diye. En çok hangi derse girmekten hoşlanırsınız? Muggle bilimleri. Karanlık sanatlara karşı savunma. KSKS. Bitki bilim. Tılsım. Sihir tarihi. Quidditch sayılır mı? Benim derse ihtiyacım yok. Uçuş dersleri. Biçim değiştirme. Sizce Harry Potter nasıl bitmeliydi? Mutlu bu son gayet iyi bence ya. Her ölseydi keşke. Keşke hiç bitmeseydi ya. 10 yıl daha izlerdim ben. Harry Snape'in oğlu olsaydı keşke. Besinin. Bütün dünya yok olabilirdi. En azından Voldemort'un yılanını Ron'u öldürmesi konuşamadım. En azından Voldemort'un yılanını Ron öldürseydi keşke. Nasıl yani? He, anladım. Neville öldürüyor ya. En azından diyor Voldemort'un yılanını Ron öldürseydi. Neville değil. Harry sihir bakan olmalı. Yok abi, Harry de sihir bakan olacak şey yok ki. Harry Ginny ile değil Hermione ile evlenmeli. O mantık olabilirdi de olmayabilirdi.
Beni hiç ama hiç enterese etmiyor. Enterese derken yani hiç alakadar etmiyor demek istiyor yani. Ben Voldemort'un kazanmasını isterim ya. Ama keşke şey olsaydı. Voldemort'la Grindelwald savaşsaydı sonda. Yani Voldemort Hogwarts'ı ele geçirseydi, daha sonradan da Grindelwald'la savaşsaydı. Daha sonra Grindelwald'u da verip dünyaya hakim olsaydı. Keşke. Ben öyle. Tabii ki hiç bitmeseydi ya. 4 numarayı soruyu cevaplayın arkadaşlar. Onu ben, o biraz özel hayata girdiği için ben orayı videoyu durduracağım arkadaşlar. Cevaplandırdım ve ooo, Albus Percival Wulfric Brian Dumbledore çıktı. Ben bu adamın adını ezberleyene kadar 6 yıl geçti be. Tecrübe bunu. Neyse arkadaşlar, ben birazdan geliyorum. Geldim arkadaşlar. Evet, Dumbledore çıktı demiştik. Tecrübenin vücut bulmuş aletsin. Öyle ya. Bursa sakalı değirmende ağrıtmadın sen. Bu devranın nesini gördün sen? Hey! Bilgelik akıyor her yerinden. Öngörün Nostradamus ayarında. Dediğin çıkar. Fakat müneccim değilsin. Bilgisin sadece. Bunun yanında güvenilirsin. Bu yüzden senin yanında olan kendini öyle bir güvende hissediyor ki o güveni kendinden sanıyorlar bir süre sonra. Tecrübeyle sabittir. Şimdi arkadaşlar ben bunu okurken biraz zorlanmamın sebebi bu telefonun kırılmaz camında biraz çatlak var. O çatlaklardan dolayı okumak biraz zor olabiliyor. Mesela çatlak öyle bir yerde geliyor ki hani A'yı D gibi gösterebiliyor yani bazen çatlaklar. O yüzden Facebook, Twitter, WhatsApp adresleri falan filan var arkadaşlar. Ha yok pardon, oradan paylaşabiliyormuşuz. Pardon, özür dilerim, yanlış söyledim. Instagram'dan paylaşabiliyor olsaydı paylaşırdım da. Face'te bizim portretler yok ki fazla ya. Bütün portretler Instagram'da abi. Face'te portret yok ki. Face'te şeyler var. Mutoperanıncı tayfa var. Evet arkadaşlar, bu video benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.